Rüyada doğum günü kutladığını görmek ne anlama gelir? Doğum günü kutlamak kişinin hayatında çeşitli şanssızlıklarla karşı karşıya gelmeye işarettir. Rüyada doğum günü kutlamak ya da doğum günü görmek sevinç anlamına gelir. Rüyada sürpriz doğum günü kutlamak yahut rüyada doğum gününde olduğunu ve tebrik edildiğini görmek uzun, huzurlu, mutlu ve keyifli bir hayata delalet eder. Doğum günü aynı zamanda sevince işarettir. Rüyada doğum günü kutlanması mutluluk ve güzel haber anlamına da gelir. Rüyada kendini veya başka birinin doğum gününde pasta ikram edildiğini görmek, eşe, dosta, akrabaların bir araya gelmesine, mutlulukların paylaşılmasına, güzel haberler almaya, sıkıntılı ve üzüntülü durumlardan kurtulmaya işarettir. Her ne şekilde görülürse görülsün rüyada doğum günü kutlaması sıkıntılardan kurtulma anlamına gelir. Kişinin rüyasında doğum günü kutlaması müjde ve kurtuluş olarak da ifade edilir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.